Hepinize merhabalar. TÜİK enflasyon verilerini açıkladı. Oldukça merakla bekliyorduk Ekim ayı enflasyonunu. Son çeyrek Merkez Bankası açısından da çok önemli, bizler için de çok önemli ve yine beklentilerin üzerinde gerçekleşti. %2.88 olarak aldık TÜİK'ten Ekim ayı enflasyonunu. Piyasa beklentisi %2.6 civarındaydı ve yıllık enflasyonun %48'in altına gelmesi ihtimali vardı. Daha düşük seviyelerde gerçekleşti ama %49.4'lük enflasyon %48.6'ya kadar geriledi. 48.58 olarak gerçekleşti. Ve de beklentilerin üzerinde kalmasında önemli iki tane faktör gıda enflasyonu ve giyim enflasyonu diyebiliriz. Biraz sürpriz bir şekilde gıda enflasyonu aylık bazda %4.4 olarak gerçekleşti. Giyim enflasyonu ise %14.3 olarak gerçekleşti. Sezon açılışı nedeniyle bir mevsimsellik var elbette Ekim ayına dair. Geçen sene de %13.7 idi giyim enflasyonu ama geçen senenin de üzerine çıkması tabii bu kalemde yıllık enflasyonun %50'nin üzerinde kalmaya devam etmesine, özür dilerim, %30'un üzerinde kalmaya devam etmesine neden oldu. Bu iki kalemin katkıları %2.88'lik enflasyonun bir puanı zaten gıdadan geldi. Biliyorsunuz gıda %25'lik bir ağırlığa sahip, 4.3'lük aylık enflasyon bir puan getirdi. Giyim de 0.85 puan getirdi. Zaten çok büyük bir kısmını dediğim gibi bu iki kalem oluşturuyor. Onun dışında daha önceki olağan şüpheliler diyeceğim. Konut kalemi biliyorsunuz çok önemli bir yukarı yönlü baskı oluşturuyordu. Aylık bazda 2.9'luk enflasyonla aslında gene yüksek sayılabilecek bir enflasyon ama geçen sene %7,5'luk konut enflasyonu. O yüzden konut, su, elektrik tabii konut derken kira ve faturaların bulunduğu kalem diye düşünebilirsiniz. O yüzden de yıllık enflasyonda düşüş gördük. 0.5 puanlık bir katkısı oldu bu kalemin. Ve yine diğer baskı oluşturan kalem lokanta ve oteller biliyorsunuz kalemi önemli hizmet enflasyonu kalemleri arasında katkıda bulunuyordu. 0.1 puan gibi sınırlı bir katkıda bulundu. Aylık bazda ulaştırma kaleminde özellikle hizmet ve taşımacılık hizmetleri, yani kara, hava, deniz, demiryolu taşımacılığı hizmetlerinde bir gevşeme var fiyat artışlarında. Bundan kaynaklı olarak enerji maliyetlerinde de yine bir gevşeme var. %0.5'lik bir düşüş yaşandı aylık bazda ulaştırma kaleminde. Bu sayede de işte küçük de olsa 0.09 puan gibi küçük de olsa bir aşağı çekme söz konusu oldu ulaştırma sayesinde enflasyonu. Dengeleyici faktörler arasında baktığımızda yani gıda, enerji, giyim, konut, eğitim diye ağırlıklandırdığımız, baktığımızda ağırlıklı taraf mal enflasyonunun aylık enflasyonu yukarı çektiği yönünde. Bu aslında beklentilerimizin biraz tersine bir gelişme. Yani hizmet enflasyonundaki gevşemeyi sonunda yaşamaya başladık. Muhtemelen önümüzdeki aylarda da devam edecek talepteki hafif de olsa düşüş dolayısıyla. Ama buradaki varsayımız hani mal enflasyonunun gevşemeye devam etmesi, hizmetle birlikte de enflasyonu hızlı bir şekilde aşağıya çekmesiydi. Ama gıda ve giyim burada oyunu bozmuş gibi görünüyor maalesef ki. Ve mal enflasyonu bu sayede %40.3'ten 40.4'e hafif hafif bir yükseliş ama dediğim gibi düşüş beklediğimiz için burada biraz planlar hani bozulmuş gibi oldu diyebiliriz. Hizmet enflasyonu %72.9'dan %69.8'e geriledi. %70'in altına gelmiş oldu ve burada dediğim gibi ulaştırma hizmetleri önemli bir rol oynadı. %53.9'dan %48.7'ye gerilemiş durumda. Onun dışındaki kalemler de yani kira hani halen çok yüksek tabii ama %117.4'ten %112.6'ya geriledi. Diğer lokanta ve oteller, haberleşme gibi hizmet kalemleri de yine geçtiğimiz aya nazaran yıllık bazda düşüş göstermiş durumda. Çekirdek enflasyona şöyle kısaca bakacak olursak da her ikisi de yani B ve C en yakından takip ettiğimiz endeksler biliyorsunuz çekirdek enflasyonu takip ederken her ikisi de %48'in altına geldi. B enflasyonu 49.1'den 47.7'ye, C de 48.2'den 47.1'e gerilemiş oldu. Yani gıda ve enerji kalemlerini dışarıda bıraktığımız durumda dediğim gibi %48'in altına gelen bir çekirdek enflasyon oranıyla karşılaşıyoruz. Baktığımız zaman düşüş görmek olumlu, önemli tabii ama Merkez Bankası'nın aksiyonları gözüyle baktığımızda aslında düşüşün oldukça sınırlı olduğunu görüyoruz. Biliyorsunuz yaz aylarında %2,5'un altına gelmesini ve son çeyrekte de 1,5'un altına gelmesi, 2'nin ve hatta 1,5'un altına gelmesi gibi bir beklenti vardı Merkez Bankası tarafında. Ne içindi bu beklenti? Yıl sonunda %38'lik hedefe ulaşabilmek için ama sapma olursa üst bant %42'de, %42'lik beklenti diyelim. Son aylarda asıl çıpa gibi, hedef gibi düşünülür hale gelmişti. Ama gördüğümüz kadarıyla düşüş hızı o kadar yavaş ki bu hedeflere ulaşmak söz konusu olmayacak gibi görünüyor. 8 Kasım çok önemli, Merkez Bankası'nın enflasyon raporu sunumu var. Muhtemelen bu toplantıda, basın toplantısı gerçekleşecek saat 10.30'da.
Bu yıl sonu hedeflerinin yukarı revize edildiğini göreceğiz. Kamu fiyat ayarlamaları ve beklentileri çıpalamak adına gelecek yıl sonu için orta noktada belki sınırlı bir artış görebiliriz. %17'lik orta noktada ama belirsizliğin yüksek olması nedeniyle belirsizlik aralığını 7 puan gibi yüksek bir oranda tutmuştu biliyorsunuz Merkez Bankası. Muhtemelen o belirsizlik aralığının bir parça daraldığını ve daha hedefe diyelim odaklı bir Merkez Bankası politikası beklenmesi gerektiğini işaret edecek Merkez Bankası. Önemli bir toplantı, soru cevap kısmı da önemli olacak biliyorsunuz. Sadece yıl sonu hedefleri değil, bu hedef doğrultusunda makro ihtiyati politikalar, yani ana politika aracı olan para politikası faizini yükseltme yönünde kullanmayacak büyük ihtimalle Merkez Bankası, son işaretleri diyelim bu yönde. Ama makro ihtiyati politikaları nasıl kullanacak? Ciddi bir fazla likidite problemi var. Sterilizasyon araçlarını daha etkin şekilde nasıl kullanacak önümüzdeki dönemde? Bununla alakalı sinyaller çok önemli olacak Merkez Bankası tarafından verilecek ve tabii faiz indirimi beklentileri. Bu gerçekleşmeyle zannediyorum faiz indirimi beklentileri artık piyasada zaten hani bir kısım ötelenmişti ama halen Aralık'ta indirim bekleyen de bir kesim var. Dolayısıyla burada olasılık Aralık'ta bir düşüş olasılığı oldukça, faiz indirimi olasılığı oldukça düşmüş gibi görünüyor. Ama dediğim gibi yani 8 Kasım'daki iletişimi bu anlamda da Merkez Bankası'nın çok önemli olacak. Enflasyonla ilgili <laughs> notlarımız bu şekilde. Yine enflasyon raporu, PPK gelişmeleri oldukça sizlerle yine paylaşmaya devam edeceğiz. Hepinize iyi günler.